Ziyaret edilmeli. Bütün partilerden.
Abi şöyle yapalım, özür dilerim. Şöyle yapalım. Bak bugün siz buradasınız, ben de buradayım. Tanıştık. Lütfen broşürlerden bana ulaşın. Ve biz hem bizim ilçemizde engelli komisyonumuz var. Yani ben bunu biliyorum. Burada bu konuda çok çalışmış arkadaşlarımız da var. Birbirimize ulaşamadık diye kabul edelim. Ve ben siyasetten şöyle bir şeyi çok doğru bulmuyorum arkadaşlar. Her olumsuz dönem sonucunda birbirine fatura çıkartan, birbiriyle ilgili itiş kakış yapan bir örgüt olmaktan çıkmalıyız. Eksiklerimizi belirleyeceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Bu konuda mutlaka ilçede şu anda engelli komisyonu başkanımız kim bilmiyorum, Hasan Selen ilgileniyordu başkan yardımcısı olarak. Ona ulaşın. Bana telefonumdan ulaşabilirsiniz. Broşürlerde benim telefonum var. Belki bu süreç, telefonum yoğun olacaktır ama bu süreç, bu yoğunluk bitecektir. Ben yaşamımın her döneminde benim ilgili olduğum alanlardan birisi, bunu bir dayanışmaya dönüştürelim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bayram, bir şey söyle.
Teşekkür ederim. Buyurun Türkan ablacığım.
Şimdi senin düşüncelerin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Aynı C H P'deki öteki aday adaylarının da seninle hemfikir olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi biz delege değiliz. Biz senin misafiriniz, buraya geldik.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Buraya geldik, seni dinledik, ettik. Şimdi ben doğma büyüme buralıyım, altmış sekiz yaşındayım. Selim Berzek zamanı, Orhan Maltepe zamanı, Tahsin Arcan zamanı bütün belediyeleri gördük. C H P'nin de belediyesi zamanında da gördük. Ha, yarın öbür gün geçerken şöyle bana kafanı çevirirsen, ben şimdi burada sen de şey yapmıyorum. Ben şimdi annen olarak konuşuyorum sen.
Eyvallah, sağ ol.
Ha, ye.
Arzu, ben sana tembih etmiştim bu arada mikrofon vermeyi.
Ha, ya konuşacağım dedi. Konuşacağım dedi. Ha, kapıya geldiğim zaman.
Evet.
Ha, kusura bakma. Şimdi böyle elimi öpüp beni salınmışsın etmişsin.
Mikrofona tut da herkes duysun bak.
Ondan sonra ben duysun, duyuyor beni, boş ver.
Tamam.
Ben gel, ben yani sen, sen değil.
Türkan ablacığım çok anladım. Ne dediğini anladım.
Başka seçilen partili arkadaşlar da bizleri aynı tavrı yaparlarsa, bak bir kişi olarak üzülüyorum.
Bak şunun burada, bak ben şunu şuradan, Türkan ablacığım çok teşekkür ederim, anladım. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün aday adayları birbirinden değerlidir. Bizim rakibimiz birbirimiz değiliz. Biz yapacağımız bu eğilim yoklamasıyla demokratik refleksimizi güçlendireceğiz. Bizim rakibimiz A K P'dir. Türkan ablacığım, örgütün belirlediği her adaya ben kefilim. Her adayı benim gibi düşünebilirsin. Teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar?
Hiç ikna olmadınız mı? Yoksa gerçekten sizi ikna ettim mi? Buyur abi.
Biraz önce biraz önceki Ankara Caddesi'nin isminin değiştirilmesiyle ilgili verdiğiniz yanıt beni tatmin etmedi ve hoşuma da gitmedi. Şimdi ben Lise Sokak'ta oturuyorum on altı yıldır. Yani ömrüm olursa bir on altı yıl daha oturacağım. Ve komşularımızın da büyük bir bölümü buranın sahibi bu sokağın.
Evet.
Ama belediye başkanları geçici, meclis geçici, belediye meclisi geçici. Geçici olan birilerinin o sokağın sahiplerine sormadan, danışmadan bir sabah veya bir akşam üzeri tabelasını değiştirme hakkı yok. Böyle haksızlığın olduğu bir yerde bizim bu tabelanın yerine eskisini çakma hakkımız var. Eğer siz burada öncülük ederseniz, kimse gelmezse ben sizinle geleceğim ve o eski tabelayı Erol Kaya'nın yerine asacağız. Bu bir hak değil. Bunların yaptığı haksızlık. Biraz önce oy oranlarını söylediniz. Dörtte bir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının dörtte birini almış bir partinin eski milletvekilinin, milletvekilinin adı bir sokağa veriliyor. Bu resmen gasp etmektir yani. Buradaki şeylerin hakkını gasp etmektir. Onun için e, bu şekilde biz bütün haksızlıklara böyle bakarsak bunun ardı arkası kesilmez.
Ben özür dilerim.
Bu daha çok şeyler görürüz yani böyle giderse.
Şunu sormak istiyorum. Yani benim bu olay karşısındaki tutumuma eleştiri, hangi tutummayı ben yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum. Onun için öğrenmek istiyorum. Özür dilerim.
Yani bu konuşuldu geçti. Bunun bir çözümü olması lazım. Şimdi bunun için de mahkemelere gidecek.
Peki ben
Bir ikincisi, evet orada bir Kızılay kampı var. Birilerinin iştahını kabartıyor. Peki sizin parti olarak veya siz inşaat mühendisisiniz bildiğim kadarıyla herhalde, mimar veya. Burayla ilgili parti olarak bir projesi yok mu partinizin? Yani diyelim ki yarın şey geldiği zaman Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi burayı ne olarak kullanacak? Ya ne önerecek? Daha doğrusu Kızılay'ın yönetimine nasıl bir öneri götürecek? Böyle bir hazırlığı var mı? Yani bu yarışmalar adayların kendi içindeki mücadelesi şeklinde geçmese daha iyi olmaz mı yani? Projelerle veya şeylerle e, biz kan bir kanaate oluşalım diye geldik. Ben şahsen.